Merhabalar, bugün videomuzda bir cep projektörünü inceleyeceğiz. L E D Pocket Projector olarak geçiyor. aaxa Technologies. Çok küçük bir projektör. Üzerindeki özelliklerine bakacak olursak çok ince gördüğünüz gibi. Giriş çıkışlarına bakalım. Hangi girişler var, hangi çıkışlar var. Burada projektörümüzün çıkışı, lamba çıkışı. U S B, herhangi bir U S B takıp o U S B'den videoları veya artık göstermek istediğiniz şeyleri gösterebilirsiniz. Burada D C beş volt herhangi bir telefon şarj kablosuyla şarjınızı yapabilirsiniz U S B'den.
Arkasında kulaklık hoparlör çıkışı var.
E, Mini H D M I. Bir H D M I dönüştürücü ile artık bilgisayarınızdan veya diğer aygıtlardan da çıktı alıp projektörü kullanabilirsiniz. Burada ise S D kart koyup S D karttan da görüntülerinizi izleyebilirsiniz. Evet, şimdi üstündeki düğmelere bakalım. Menü çıktığı zaman yönlendirme düğmeleri yukarı, aşağı, sola, sağa. Bu OK düğmesi, bu da geri düğmesi, bu da açma kapama düğmesi. Bastığımız zaman burada yeşil ışık yandığı zaman artık çalışmaya başlamış demektir. Normal, e, kutu üzerindeki özelliklerine bakacak olursak hangi aygıtlardan çıktı alabiliriz. Bu tarafta da özelliklerine, teknik özelliklerine bakacak olursak Q H D yani Quarter H D dokuz yüz altmışa beş yüz kırk seviyesinde bir görüntü kalitesi veriyor. Bu parlaklık yirmi beş lumens ve on beş bin saat görüntü verebilir. U S B, H D M I, micro S D bunlar yazılmış ve bataryanın kullanma süresi de seksen dakika. Şimdi ben elimde H D M I, H D M I dönüştürücü olmadığı için sadece U S B'den bir görüntü elde edeceğim. Aynı zamanda projektörü ta-, masa üstünde sabitlemek için böyle bir ayak da gelmiş. Cep projektörümüzü çalıştırmaya başladık. Şimdi de, U S B flashkayı takalım ve buradan bir video açıp izleyelim. E, tabii ki önce bulmamız lazım onu. Bulmak için şimdi öncelikle ışığı biraz azaltalım. Buradaki ok tuşlarıyla hangi bölümden istiyorsak oraya ulaşıyoruz. Ben, e, zaten onun üstündeymiştim. Onun üstüne geldim, OK'ye bastım. Şimdi buradan, e, U S B belleği seçiyorum. Dizinlerim var. Addis Ababa'ya giriyorum. <laughs> Buradan herhangi bir videoyu açalım. Ağustos böceği videosunu. Şu an yüklemeye başladı. Evet, görüldüğü gibi hem görüntü hem de ses kalitesi orta seviye diyebiliriz. Ama küçük işlemler için, küçük sunumlar için bence çok güzel. Şimdi ışığı biraz daha azaltacağım ve bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Şu an perdemiz de yok, duvara veriyorum ben. Sesi de herhangi bir hoparlöre bağlayıp daha güzel, e, neticeler elde edilebilir.
Şimdi geriye basıyorum. Evet, durdurdum şu an. Evet, kapatalım. Kapatma düğmesine basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Çok hızlı bir şekilde kapanıyor. Evet, görüldüğü gibi çok küçük ve çok kullanışlı bir cep projektörü. Fiyatı olarak da ben internetten baktığım kadarıyla yüz yirmi dolar civarında. Bu videomuzda cep projektörünü inceledik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.